Osmanlı'da çalışan sosyal güvenlik uzmanlarının ne kadar deneyimli olduğunu izlediğiniz referanslardan duydunuz. Yani kısacası bizler işimizin başındayız. Sanmayın ki gemiyi terk ettik. Ben kaptanım. Gemiyi en son kaptanlar terk eder. O yüzden şu anda elhamdülillah işimizin başındayız. Sosyal güvenlik kurumlarına gidip geliyorum. Balgat SGK'ya gidip geliyorum. Sıhhiye Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidip geliyorum. Amaç sizin yüksek emekli maaşı alabilmeniz için mücadele ediyoruz. O yüzden ABO dediğimiz aylık bağlama oranlarıyla birlikte yüksek aylıklarınızı bağlatabilirsiniz. Bakın şu an beni izliyorsunuz. Karşınızdayız. Hatta pür dikkat beni izliyorsunuz. Bana inanın efendim. Bana güvenin. Elhamdülillah bugüne kadar nasıl emeklilik işlemlerinizi binlerce vatandaşımızı mutlu ettiysek sizleri de mutlu edeceğiz. Diyeceksiniz ki neden emekli maaşı bağlanan vatandaşları videoya çıkarmıyorsunuz, televizyona çıkarmıyorsunuz, ekranlara çıkarmıyorsunuz? Efendim biz sizi varlık gizlemeyle, sizi e-devlet gizlemeyle yaparken nasıl olur da sizi ekranlara çıkartıp geleceğinizi ya da sizi zarar görmeniz için uğraşırız? O yüzden Hollanda hükümeti bilemez, Almanya hükümeti bilemez, Fransa hükümeti bilemez, Avusturya hükümeti bilemez, İsveç, İsviçre, Belçika, efendim.